Dalgalandı. Yoksa benden daha
Çanakkale Zaferi'nden İstanbul'un İşgaline Giden Süreç konulu panel gerçekleştirildi. Troya Kültür Merkezi'nde ÇOMÜ Fen Edebiyat Fakültesi'nin düzenlediği panele Vali Vekili Cezmi Batur, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Erdem, Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüsnü Baysal, K Y K Müdürü Mehmet Özkan, akademik personelle öğrenciler katıldı.
gibi.
Panele konuşmacı olaraksa İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden Profesör Doktor Ali Arslan, ÇOMÜ Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden Doçent Doktor Muhammed Erat ve Yardımcı Doçent Doktor Mithat Atabay katıldı.
Ateş açtılar. Ve bu ateş sırasında dört tane askerimizin hayatını kaybettiğini, uykudan kalkan altmış bir askerin de, e, silahlarına erişebilenler hemen karşı koymak istediler. Ama İngilizler tabii saldırı yaptıkları için bu dört askerimiz hayatını kaybetti. Diğerleri de yere yatarak yaralananlar oldu tabii. on üç tane yaralı var. Diğerleri ise ses çıkarmadan, çünkü silahsız bir vaziyette, aksi takdirde hayatlarını kaybedecekler. Böyle bir müsaademe oldu. Bu askerlerimiz, hayatını kaybeden askerlerimizi biz bin dokuz yüz elli bir yılını her gün andık. İsimlerini bir şimdi zikretmek istiyorum. Zileli Ahmet Abdullah Çavuş, Reşadiyeli Mehmet Onbaşı, Şehir Kışlalı Ömer Osman ve Balıkesirli Nasuh idi. Hayatını kaybeden, şehit olan askerlerimiz bunlardı. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde saat beş kırk beşte.
Yıl dönümü Çanakkale Zafer'in anma etkinlik çerçevesinde böyle bir panel düzenledik. on sekiz Mart'ta bildiğiniz gibi Çanakkale Mevki Müstahkem Komutanı Cevat Çobanlı Paşa'ydı. Fakat kendisi sabahleyin Mustafa Kemal Paşa'yla buluşup Kirte'ye gittiler erken saatlerde. Ve Çanakkale'ye döndüğünde saat iki idi, öğleden sonraydı. Saat ikiye kadar, on birden sonra ateş başlamıştı Boğaz'a giren İtilaf donanmasında. Saat ikiye kadar savaşı yöneten Kurmay Başkanı Selahattin Adil Bey'di. Saat ikiden sonra Cevat Paşa Çanakkale'ye geldi. Çimenlik'te çok fazla bulunamadı. Sonra Hacıpaşa çiftliğine geldi ve bildiğiniz gibi kampüsümüzün sınırında olan, bugün Bayrak Direği olan yerdeki gözetleme yerinden savaşı yönetti ve Selahattin Adil de onun yanındaydı. Diğer komutanlarla beraber.
on sekiz Mart bildiğiniz gibi denizden İtilaf Devletleri'nin Boğaz'ı geçme girişimiydi. Büyük bir darbeydi. Büyük bir darbe girişimiydi. Ancak Türk tarafı Boğaz'ı çok iyi tahkim etmişti. Ve on sekiz Mart akşamı İtilaf Devletleri hedeflerine ulaşamadılar. Hayallerine kavuşamadılar. Çanakkale Boğazı'nı geçemediler. İstanbul'a gitme hayallerini gerçekleştiremediler. Kazanan Türk ordusuydu. Türk subaylarıydı.
Şimdi oradaki tek kalan devlet Osmanlı olduğu için Osmanlı'nın içinde mücadele yapılıyor bir sefer. Nasıl Osmanlı'nın içerisinde? Mesela bin dokuz yüz yedi tarihinde e, Reval görüşmesi üzerine Osmanlı Devleti'nin Balkanlar üzerinde parçalanacağı belli olunca Osmanlı'daki yerli İttihat Terakki grubu meşrutiyetin ilanından taraftar. Yurt dışındaki Jön Türkler ise İttihat Terakki'nin yabancı devletlerin Osmanlı'ya müdahalesine taraftar. Fakat Osmanlı yerliciler kazandığı için ve yabancıların başbakanı Kamil Paşa'yı, İngiliz Kamil Paşa'yı bir de meclise indirdikleri için olan hadise otuz bir Mart. otuz bir Mart'ta bir sefer yerli İttihat Terakki'ciler kazanıyor. Onu gönderiyorlar. İngiltere bir sefer Balkan Savaşları öncesinde Ahmet Muhtar Paşa'yı ve daha sonra İngiliz Kamil Paşa'yı geri getiriyor. İttihatçıları meclisten atılıyor. Halaskaryan Zabitan üzerinden. Bir tekrar gidiyor. En sonunda yerli grup Babıali baskınıyla tekrar iktidarı ele geçiriyor. Şu anlaşılıyor. En sonunda İngilizler Talat'la Enver'i öldürmezsem İstanbul'a ele geçirmek mümkün değildir diyerek bir de suikast tertipliyor. Ondan da kurtuluyor bu Talat'la e, Enver. Bunun üzerine e, İngiltere operasyonu yapmaktan vazgeçiyor. Çünkü artık Osmanlı Devleti'nin içerisini alıp merkezden payla-, pay-, paylaşmanın, yani Prens Sabahattin'in başbakan olup halifelik, şekli halifeliğin kalıp şeyin ise ırk bazında Osmanlı Devleti'nin millet devletlere ayırma projesi İngiltere projesidir. Bu projeyi Enverler müsaade etmiyor. Esasında Babıali baskını biraz da budur. Babıali baskını e, Prens Sabahattin'in Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Devleti'ni Osmanlı Devletler Topluluğu'na dönüştürüp konfederal yapıya daha sonra bağımsızlığa götürmek projesidir. Onu engelleyen bir yönüdür bu. Ve e, zaten fakat yine hala Osmanlı Devleti'nin yeri şeyde yok.
bin dokuz yüz on dörde geldiğimizde acaba Almanya nerede? Deniyor da şeyin başında. Alman, işte Alman hayranı olan Enverlerin ve İttihatçıların yapmış olduğu bu işlem diye Dünya Savaşı'nın girişi. Şöyle baktığımızda Edirne'yi almak isteyen Enver Paşa'ya notayı veren ülke Almanya.